Heyyo. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Yine düştük yollara, yollara, yollara.
Allah.
<laughs> Arkadaşlar, eee, bayram ziyareti için Düzce'ye gidiyoruz. Beyzoş'umun ilk eee, bayram ziyareti olacak.
Evet, çok
Neler, neler hissediyorsun aşkım?
çok heyecanlıyım. İlk bayram, ilk el öpme.
Oo. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi şimdiden de tabii ki herkes hepinizin bayramı mübarek olsun. Hemen bunu zaten dönüşte yayınlarız. Ee, Düzce'ye gidiyoruz bizimkilerin yanına. Ee, bir bayramlaşacağız. Bayram ziyaretinde bulunacağız büyüklerimize, akrabalarımıza. Böyle şeylere değer veriyoruz, önem veriyoruz. Değil mi Beyzoş'um?
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, mübarek Ramazan ayının <laughs> son, <laughs> son günlerinde. Gerçekten bugün son gün bu arada. Arife günü yollara çıktık. Ee, bir gün kalıp döneceğiz. Orada böyle işte dede ziyareti, anne ziyareti. Akşam iftarımız var. İftarda bakalım annem neler yapmış merak ediyorum. Beyzoş.
Bence mükemmel şeyler yapmıştır.
Oo, buradan da burada <laughs> buradan da mesajlar falan.
Çok şanslıyız.
Evet, annem de neler yapmış akşam merak ediyoruz. Sabah da işte öyle dede evinde kahvaltı, el öpmeceler falan. Sonra dönüş yoluna geçeceğiz. Düzce vlogumuz başlıyor. <laughs> Düzce'ye geldik. Bir eve uğradık. Ee, ondan önce de bir babamı ziyarete gittik mezarlığa, rahmetliyi. Arife günü bugün diye. Ee, şimdi evden bir tatlı almaya geldik. Burada bize güzel bir tatlıcı var. Şurada. Yörükoğlu baklavacı. Baya güzel tatlılar var içeride. Size tercihlerimiz havuç dilim baklava, kuru baklava ve soğuk baklava. <laughs> Baklavadan yana kullanıyoruz. Kızlar şimdi Beyza ve Nilanur tatlı alıyorlar. Birazdan eve döneceğiz. Akşam iftara bir saat kaldı. İftarda annem çok güzel yemekler yapmış. Size onları gösteririm. Eve döndük. Buraları hatırlarsınız. Daha önceden vloglarda biraz göstermiştim. Bizim evin bahçesi şöyle. Evin bahçesi değil tabii, sitenin ortak alanı ama bayağı güzel. Her, her geldiğinde biraz da ağaçlar büyüyor, yeşilleniyor. Şu girişteki ağaçlar falan da yoktu. Bakalım annem ne yemekler yapmış. Şimdi tatlıları aldık geldik. Tatlılarımızı, ekmeğimizi. Bakalım iftarda neler var.
Evet, eve geldik. Fotoğraflarımız asılmış düğünden. Şöyle yemeklerimize bakıyoruz. Oo, bu ne? Oo, yaprak sarma var. Şurada kuru patlıcan olmasıyla kabak dolması var. Hayda hayda. Şurada bir çorbamız, şurada barbunya pilakimiz var.
Fırında da yemeğimiz var.
Fırında neyimiz var?
Tavuğumuz var.
Fırın görünmüyor. Bu fırın kirli Nidanur. Nidanur fırını temizlememiş. Şurada bir salatamız var.
Yok artık.
Tatlılarda. Oba.
Bütün şeyi rezil ettim benim.
Harika. Beyzoş, ne diyorsun yemeklere?
Fırın temizlenmemiş.
Hiç şaşırmadım. Bu kadar güzel olduğunu biliyordum.
Tahmin ediyordum.
Ediyordum.
Evet, yine iftarda şöyle bir sofrayı gösteririz size.
Eniştem içmeyecek gene. Sen içecek misin? Çay içecek misin?
Oo, <laughs> İftar yemeği.
Oo, iftar.
Sevabı, sevabı sonuna kadar alıyorum arkadaşlar. Bakınız soframızda neler var. Gösterelim. Yaprak sarma, kuru patlıcan, kabak, şurada cevizli, yine patlıcanlı bir şeyler.
Nida usulü patlıcanlı. Ee, ne biberiydi bu? Kapya biberli,
Kapya biber.
Kapya biberi.
cevizli.
O da benim.
Burada ee, bunun
O da benim spesiyelim.
Bu da
Semizotu.
ismi semizotu var, yoğurt.
Nida spesiyeli. Nida'yı çek o arada benim spesiyel.
Salatamız var şurada.
Evet.
Barbunya pilaki, çorbamız.
Barbunya plaki. Mercimek çorbası.
Ne yok ki ya? Bize ondan bahseder misin?
Evet.
Ne yok bu sofrada?
Arkadaşlar her şey var. Sağ olsun Aney her şeyi yapmış bize. Allah razı olsun.
Ben orta diyorum.
Güzelce yemeğimizi yiyeceğiz.
Kaan, ne haber? Ay abla kolayı çıkarma.
Allah size daha güzellerini nasip etsin. Daha iyilerini.
Kolayı çıkarma kulaktan.
O zaman hadi devam edelim.
İnşallah. <laughs> Günaydın. Ne habersiniz? Bayram sabahındayız. Camiye gidiyorum bayram namazına. Tabii bayramın en önemli anlarından biri. Akraba ziyaretleri, bayram namazı. Zaten yılda iki kere oluyor biliyorsunuz. Ee, daha tam uyanamadım, konuşamıyorum. Bu caminin yapımında dedemin çok büyük emeği var. Kendisi buranın dernek başkanıydı. Bakın çok güzel oldu. Bölgede hiç cami yoktu. O yüzden buraya bir el attı kendisi. Şimdi bayram namazı, sonra aileyle kahvaltı. Gerçi otuz gün sonra kahvaltı da böyle güzel oluyor. <laughs> Sabahleyin özgür bir şekilde. Sonra da işte akraba ziyaretleri.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
Bayram ziyaretimize başladık. Evde bir bayramlaştık. Şu Beyzoş'umun güzelliğine bakar mısınız?
Vay. Ne haber Beyzoş'um?
İyi.
Bayram gelini mi oldun sen?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, bir arkadaşlar babamı ziyarete gittik. Rahmetliyi. Oradan da geldik şimdi nereye? Dedeye.
Dede ziyareti.
Aynen, dededen harçlık alacağız mı?
Bilmem sizde nasıl oluyor bilmiyorum.
Dedeyi harçlığa zorlayacağız. Birazdan videoda gösteririz. Şöyle dedemlerin evine geldik. Bakalım içeride neler var. Dedem bu arada çok güzel tatlı yapmış. Ekmek tatlısı. Beyzoş.
Ben çok severim.
<laughs> Beyzoş.
<laughs> En sevdiğim tatlılar şerbetli tatlılar.
Ekmek tatlısı yiyeceğiz. Dolmalar var. Yaprak dolması. Yaprak sarması. Güzel güzel. Bakalım. Bayramımız devam ediyor.
Balıkmış öyle kocaman.
Ha, koca işte.
Bunlar her pazar giderlerdi. Balıkları böyle getirdi babam eve, böyle böyle balıkları.
Ne yapıyor?
Pullu balıklar, buralarda pullu balıkları.
Bayram şekerini çekiyor.
Batman.
Bakayım.
Göremiyorum ki anne ya, çok zor.
Oo, taytın da var ha.
Gözüne göre ayarla. Ha, bak.
Ya göremiyorum ya.
Aç gözünü.
Bizim, benim yeğen. <laughs> Bak bakayım.
Bak dayına bak.
Oo, harika. E, güzel oldu. Daha ne olacak?
Bunu takalım. Bir tane daha var. Onu takalım.
Bak tak bakayım. Oba.
Göremiyorum ya.
Gözünü aç sen, gözünü niye kapatıyorsun?
Aç oğlum gözünü ha.
Ha?
Gir içeri.
Bak. Hadi bak, gözünü aç, görebiliyorsun, gözünü açıyor.
Gir. Geç. Oo.
Evet.
Bu arada dedemin yaptığı tatlıyı görmüş müydünüz?
Ben de teşekkür ederim, ben de size.
Ekmek tatlısı yaklaşık olarak kırk yıldır yapar. İnanılmaz güzel. Şurada yengemin yaptığı ev baklavası var. Biz şimdi yemeğe oturacağız. Çok böyle içeride gösteremiyorum. <laughs> Aile bireylerini. Burada çocuklar var. Oyunlar oynuyorlar. Böyle bayram çoluk çocuk geçiyor. Yavaş yavaş bitiriyoruz bayram ziyaretlerini. Dedemlerden çıktık, şimdi annemleri alıp artık biraz da evde oturup geri dönmeye başlayacağız. Beyzoş, ne güzel bir bayram kızsın sen böyle.
Burada. Teşekkür ederim.
Bayram harçlığı mı aldın?
Evet.
Kimden?
<laughs> Dededen aldım. Anneannem ve dedenden aldım.
Oo.
Aynen.
Ben dedemi çok zorladım, bana bayram harçlığı vermedi ama Beyzoş'a bayram harçlığı almış. Hadi yine iyiyiz. Aile <laughs> aile bütçemize katkı sağladık. Bu bayram harçlıksız olmaz ama. Bayram harçlıksız olmaz. Değil mi Beyzoş?
Olmaz kesinlikle.
Doğru. <laughs> Hadi bakalım. Bayramı bitirdik. Evdeyiz.
<laughs>
<laughs> Beyzoş'um yemek yiyor.
Yol yorgunu olarak.
Şimdi geldik bayramın birinci günü. Döndük yani hemen bugün. Bir gün kaldık zaten Düzce'de. Ee, oradaki bayram ziyaretlerimizi yaptık. Şimdi bu tarafta da biraz ziyaretlerimiz var. Ama seyahatli olduğu için bugünlük, bugünün vlogunu yükleyeceğiz. Nasıl geçti Beyzoş'un bayramı?
Çok güzel geçti. Ee, <laughs> aynen.
Ne yiyorsun şu an? Oo.
Yolculuğumuz da güzel geçti. Bayramın ilk günü erkek tarafına gittik. İkinci günü kız tarafına gidiyoruz.
Kız tarafı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Gideceğiz.
Genel adetlerimizi yerine getiriyoruz.
Ya ben de bilmiyordum bu arada ama Sedoş'tan öğrendim.
Aynen.
Onu öpüyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ee, tekrar hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Çok bayramlar görün. Bir sonraki bayrama kavuşmak dileğiyle diyorum ama tabii ki vloglarımız <laughs> devam, devam ediyor. Bu böyle şimdilik bir bayram kapanışı olsun. Kanala abone olmayı, çanı bildirimi, çin çinleri açmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.